Hepinize merhaba arkadaşlar, burada birlikte miniş videosu çekiyorum. İlk önce bütün karakterleri e, tanıtacağız.
Ve seslendirenleri tanıtacağız. İlk önce e, ana karakterleri tanıtalım. Şöyle e, bundan başlayalım.
Dogi.
Seslendiren Hüseyin Kerem.
Kerem. Kerem.
Evet.
Kerem.
E, şöyle Çilli veya işte Enes. Çilli veya Enes.
Enes Kaan.
Enes Kaan, evet.
Seslendiren Yavuz Berk.
Evet. Fırıldak seslendiren Yavuz Berk.
Yavuz Berk. Aha, yine bir.
Minnak seslendiren e, şey
Kerem.
Kerem.
Kerem, Hüseyin Kerem. Ve e, Pamuk seslendiren, ay pardon Kiraz seslendiren Ceylin Duru.
Ve Digo'nun arkadaşını seslendiri seslendiri seslendirisi de
Hı.
Hüseyin Kerem.
Hüseyin Kerem.
evet, o da
Arka.
Ve bir iki tane daha ana karakter var. Onları da, ay pardon bir tane daha var. O da şöyle şöyle Dogi'nin e, arkadaşı olan Çiçek.
Dogi.
Onu da Ceylin Duru seslendiriyor. Neyse çok uzattık. Bir dakika konuşmuşuz. Hemen videomuza geçelim.
Bakın burada da bu da Minnoş.
Minnak.
Minnoş, minnoş.
Geçelim. Tık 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 tık.
Kim?
Kim o?
Aa, siz mi geldiniz? Hoş geldiniz.
Aa, hoş geldin abla. Hoş bulduk canım, hoş bulduk. Ben e, ben geldim.
Kanka, kanka hoş geldin.
Hoş buldum kanka.
Ben de gezmeye gidecektim. Ne haber?
Ha, sen gidecek miydin?
Evet.
Aa, şey bir yar, yarım saat, bir iki saat, bir, bir saat sonra gidelim hep birlikte.
<laughs>
Zaten bizim de biz de size gezmeye gelmiştik ama bir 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 üç bir e, yarım saat, bir e, bir da bir saat falan duralım, kahve içeriz falan konuşuruz. O yüzden tamam, birazcık duralım, ondan sonra gideriz.
Evet. Biz de oyun oynarız. Bir de oyun oynarız.
Evet, annemler.
Biz.
Bir şey söyleyeceğim. Nerede televizyon?
Evet.
Ee, arkadaşlar yer değişimi yapıyoruz birazcık, o yüzden özür dileriz.
Hı. Ha, ben de bir şeyler izliyorum.
Kanka kanka hadi gel oyun oynayalım.
Evet. Hiç. Hey.
Gel video oyunu
Ne oluyor
Enes.
oynayalım.
kardeşim? Video oyunu olmaz.
Enes Enes.
Şu anlık ben bir şeyler izliyorum.
Video oyunu. Neden? Tamam.
Köpek <laughs> köpek belgeseli
Kanka.
Ay canım ben geldim.
izliyorum.
Hoş geldin canım. Ay neyse gel, Çiçek de zaten Dogi oynuyorlardı. Biz de birkaç tane bir, bir tane kahve içelim.
Zaten PlayStation, e, PlayStation'ımız var.
Konuşuruz.
E, zenginiz de. Ama e, PlayStation izleyen oynayamazsınız şu anlık.
Hey. Çiçek çiçek kanka.
Ve siz kanka değilsiniz.
Çiçek çiçek. Kanka.
Nedeni çünkü
Efendim. Efendim.
Biz oyun oynayalım mı?
Saklambaç olmaz.
Ee, saklambaç oynamayalım ama e, böyle şey olabilir. E, Hayır.
Ebe.
Sak hayır. Saklambaç olmaz.
Ev kırılır mırılır.
<laughs> Şey oynayalım.
Siz çok dağıtıyorsunuz.
Ee, nasıl desem sana, sıcak soğuk oynayalım. Bir şeyi saklayalım.
Tamam.
Ama umursuz bir şeyi.
Bunu.
Tamam olur.
Benim saç rengimde.
Evet, bunu saklayalım.
Kim e, kim e, kim bulacak diye taş kağıt makas yapın.
Kim bulacak diye, hadi gel. Taş, kağıt, kağıt, makas.
Taş, taş, kağıt,
Tekrar taş, kağıt, makas. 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 Taş. Neyse dur. Şey,
Hep aynı yapıyorsunuz ya.
E, şey Enes abim, Enes Kaan abimiz yapsın. Enes Kaan abi.
Efendim.
E, kimin saklayacağını, kimin bulacağını söylesene.
Eğer e, beni beni yenen olmayacak. Taş kağıt makas.
Gel taş kağıt makas yapalım ama iki tane roundda aynı yaparsak sen karar vereceksin.
Hmm.
Taş, kağıt, makas. Ta, taş, kağıt, makas. İki round oldu.
Aynı yapmadık ki az önceki round.
Doğru, ben kazandım. Ben kazandığım için ben seçiyorum. Tam sen filmini izleyebilirsin.
Ah.
Bence sen sen bulan ol, ben saklayan olayım.
Tamam.
Sen git dışarıda bekle benim, ben bunu saklayıp geliyorum.
Tamam.
Gel kar e, gel kardeşim, sana yeni arabamızı göstereceğim.
Şuraya
Bana araba aldın mı?
E, kardeşim sana bu arabayı aldım bak.
Yeah! Kırmızı araba severim.
Polis arabamızdan biriydi. Ben de sana vermek için hediye yaptım.
Ben de gelmek istiyorum.
Gel.
Ama ilk önce oyunlarınızı bitirin.
Zaten araba sürmeyi biliyordum.
Tamam o zaman.
Öğrenmem gerek yok.
Hadi.
Sadece
Gel sana araba öğretmeyi göstereyim.
Anne, anne. Ay kızım ne oldu ya? Bir, bir iki laf ettirmedin ha.
Hmm, şuraya binelim.
Ne oldu kızım ya?
Dur, dur.
Sab- bir iki laf ettirmedin.
Bak şu şuraya bastım ortadakine daha e, gidiyor araba.
Ya anne ne yapayım, canım sıkılıyor.
Şuraya bastım frenliyor.
Onlar bir yere gidiyorlar. Biz de gidelim.
E, burası gidiyor araba.
Kızım olmaz vallahi.
Tamam.
Şöyle direksiyonu çeviriyorsun.
Ya anne bana ne, biz buraya gel gezmeye gelmedik mi?
Buradan vites yapıyorsun.
He, tamam.
Kızım gezmeye geldik
Deneyeyim.
Bak şimdi şunu bak şuraya çekse şuraya basacaksın, çekeceksin şöyle.
ama.
Tamam. Ay. Ama lütfen.
Ee, öğrendin mi bak? Şimdi sür, sür bir.
Hı. Tamam. Dur. Dönelim şuradan. Hop.
Aa başardım bak, benimkine bak.
Hop. Bakalım.
Bende otomatik park var. O yüzden ben kendim yapmıyorum. Bak ben buradayım. Araba kendi kendine park ediyor. Çünkü bu spor arabalardan biri.
Yay! Arabayı sürmeyi ve ve karateyi biliyorum. Dövüşmeyi yani.
Bir şey söyleyeceğim. Gel benim arabamı sür ama benim arabanın kontrolü biraz değişik. Biraz hızlı ama ben dayanabiliyorum. Geç buraya. Benim olduğum yere.
Peki.
Ee, bak e, benimki gaz basma yeri fren yeri oluyor.
Hı. Benim arabam kendi kendine ben çıktığımda fark etti oraya.
Yok sende öyle bir özellik yok. Ama ben bundan böyle bağlanırsam istediğim hareketi yaptırabilirim. Bak navigasyondan ona bağlanır, şimdi kontrol ediyorum.
Ha tamam dur. Ben de o arabanın yanına gideceğim.
Bak e, ara,
Çekil düt düt.
e, otomatik park modunu açtım. İkiniz de otomatik park yapıyorsunuz şu an.
Aa evet. Düt düt düt. Aa ben yapmıyorum bir şey.
Bak hemen geldi. Yanına.
Eh, burada ne oluyor ya?
<laughs> Bak şimdi oğlum ben nasıl güzel park edeceğim otomatik park modu olmadan.
Burada ne oluyor ya? Ay burada ne oluyor?
Hem de hızlıca.
Ay burada ne oluyor ya? Ay neyse ben gideyim ya. Oo, iyi, aa, ne oluyor?
Bak görüyor musun? Hiç değmedim.
Neyse ben hareketimle gidiyorum. Wow!
Arkadaşlar küçük bir sorunumuz için çok özür dileriz. Ee, annem bizi ça- annem beni çağırdı da.
Biz araba şeyini gösterdik. Hadi şimdi eve gidelim. Bu araba öğreniyor şu anlık.
Anne ya öf, hep senin yüzünden.
<laughs> Kar
Hep hep hep. Hep benim arkadaşlarımla oynamamı engelliyorsun.
Kızım. Kızım.
<laughs> Kardeşim.
Efendim.
Ee, çağırsana olur. Gidiyoruz artık. Hadi gel.
Nereye?
Gezmeye. Yeah.
Ben, ben götürebilir miyim sizi?
Gezmeye gitmeyecek miyiz? Hayır, daha öğrenmedin ki.
Öğrendim.
O zaman, o zaman bana yarım saat ver, hazırlanayım falan.
Öğrendi öğrendi.
Tamam.
Tamam.
Eşyaları toplayayım falan.
Tamam.
Kar ee, kardeşim gel.
Hadi siz birazcık daha oynayın.
Ben de sana bu, bu arabanın özelliklerinden birini göstereyim.
Ah.
Bak şurada e, şeyi açıyor. Bak burada radyoyu açıyor. Burada bu Ferrari bu arada.
Hı. Tamam. Hı, Ferrari çok severim.
E, bak e, buraya içeceklerini falan koyuyorsun.
Ne yapsam ki, ne giysem ki?
Araba özel. Üstü açık bir araba. Benimkini de.
Annem senin yüzünden ya.
İçinde buzdolabı var mı?
Arkadaşlarımdan hep geri kalıyorum.
Var tabii ki de.
Hepsi senin
Yeah.
Bak şu e, ama şu zor açılıyor.
yüzünden. Aman kızım, ben senin iyiliğini istiyorum.
Şunları sökmen gerekiyor. Yani şurayı açman gerekiyor. Sonra buradan e, e, yiyeceklerini alıp şuradan.
Bak ben karate biliyorum. Hemen şöyle yap yapabilirim. Düz düz yaptım bile. Nom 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 nom.
Ha bu doğru. Nasıl açılıyor?
Hop nom nom. Şimdi kapadım. Düz, kapadım.
Bak şurayı açmamız gerekiyor. Ama açılmıyor. Ben öyle şöyle yapıyorum. Şunları şöyle.
İçinde yatma yeri var mı?
Tabii ki de var. Şu arka. Motor, e, bu motor kutusu oldu.
Oo.
Arkadaşlar e, birazcık sorun oluştu. Çok özür dileriz bundan dolayı. E, şey kamera yaklaştı falan. O yüzden özür dileriz. Neyse devam edelim biz oyunumuza.
Kaç dakika olmuş?
on dakika, on iki, on bir dakika.
Tamam. Ee, on dokuz dakika.
yirmi dakikalık video atarız.
yirmi, on dokuz dakikada.
Şimdi videoya gir.
Arkadaşlar ilk defa çok uzun bir video açacağız. yirmi dakikalık bir video.
Wow.
Evet ama anca bu yani yarın öğleye kadar yüklenir.
Evet.
Bence. Veya ya bu gece altıda falan yüklenir. Herhalde öyle yüklenir. Çünkü bir tane benim videom on iki dakikalıktı. on iki dakikalık e, toplamda e, birde yüklenmişti. E, nasıl desem e, mesela gece sabah e, şey sabah yok öğlen
Saat kaçtı o zaman?
Neyse videoya geçelim.
yükledim. Öğlen yükledim.
Hadi videoya geçelim.
Bir de yüklendi. Neyse.
Videoya geçelim.
Hadi.
Ya şu.
Uçak demeyi unuttum.
Böyle güzel miyim acaba?
Bu ne ama bu?
Hmm.
Bu hiçbir şey.
La git.
Abi bana bana ver.
Gel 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 gel.
Bana bana.
Heh,
Heh.
Şuraları da birazcık toplayayım
tamam.
Bu da hep arabama geliyor.
zaten.
Hadi hazırlanın.
Hazırlanıyoruz. Sen kendi... İlk önce gel evi topla, öyle konuş o zaman.
Ben kıza e,
Heh, tamam tamam hemen gidip.
Allah sana güzel arkadaşım.
Ben kız kardeşimle e, e, bu arabaya bineceğiz. Çünkü bu özel özel park etme yönteminde ve o özel park etme şeyini çok denemek istiyor. Ama onu göstermedim.
Neyse ben takla atıp gidiyorum.
Aa.
Kardeşim daha öğrenmedin ki hareketleri.
Misafirler de gitti zaten.
Sadece bir iki tanesini öğrendin o kadar. Baksana.
Yo, öğretmen bana hepsini öğretti.
Hmm. Hmm, yarın gitsek olmaz mıymış ya?
Oo, bak bu çok iyi.
Uykum geldi.
Hayır. Daha e, gece demedim mi sen gidelim diye.
Ama bu kadar gece de değil ya. Saat daha üç. Nasıl?
Ya biz üçte yatmıyoruz. Karate hocamız var bizim ve saat üçte yatmayın. Ee, beşte yatın demişti.
Ne yapalım, göbek mi atalım saat üçte?
Gelin gidelim. Daha saat
Saat üçte her yer kapalı ama yani.
yok da, saat daha yedi.
Kim açık olur ki?
üç üç ah saat daha altı altı.
Oh ya.
Alt, altıyı buçuk geçiyor.
Hadi ya.
Ama bak Dogi, sen beni anlamıyorsun. Benim yarın işim var yani.
Ne? Gerçekten gelmeyecek misin?
Gelemem yani ama çünkü patronum izin vermez.
Ye, ya
Aa, of ya. Ya şeydin abla ya.
Arkadaşlar ben bunun e, şeyini değiştirdim, rolünü. Bu gıcık kız olacak.
Evet.
ha.
Tık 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 tık. Açın kapıyı. Evet. Ne bro? Neyse ben bunu görmek, ben bunu sana geldim. Um, sen de bilmiyorum, çok cringe'sin çünkü. <laughs> Hmm, neyse ben sizin yeni komşunuzum. Bana böyle şekerli şeyler getirebilirsiniz. Ha bir de kahveni içeyim. Hmm.
Ah, gıcık kız gelmiş. <laughs>
Dugi. Ya o da misafir ama yani gıcık kız o. Gıcık ama ismi onun gıcık kız.
Tamam. Gıcık kız mı? Gıcık mı?
Gıcık. Gıcık kız.
Hı? Anlamıyorum teyze, nasıl yani, hani yani hani. Ben teyze yaşında bir tuğ sana gıcık kız.
<laughs> Ya.
Ya ben sana ne yaptım ya? Tabii ben gidiyorum be.
<laughs>
Az önce ne oldu? Az önce ne oldu lan?
Gıcık kız geldi.
Gıcık kız, ben hep gülürüm de.
Gıcıklığına tüküreyim.
<laughs>
<laughs> Aslında
Arkadaşlar bir gülme krizinden sonra
video yasaklanmaz inşallah.
Bu arada gülüşü, o gülüşü ben yapıyorum.
Kerem çekil oradan, gözüküyorsun. Böyle daha iyi gözüküyor. Her şey ha şöyle.
Yüzümüz gözükmesin.
Daha yok, gözükmüyor.
Ben atmıştım, ablam kızmıştı ama video silindi.
Evet, sildim. Ah, aç camdan kırayım da şunu sinir edeyim.
<laughs> Ne yapıyorsun, ısırıyor mu?
Ne haber lan? Sen çok kötüsün var ya. Seni döverim oğlum.
Nesi, nesi kötü lan, camdan atladım.
Yok, camdan atlamadım oğlum. Yani bak gıcık kızım. Bak yani gıcık kız olmam. Ee...
Lan gıcık.
Bak oğlum gıcık kız.
Gıcık.
Şöyle gidiyorsun, şuraya ışınlasın. Şöyle gidiyorsun, şuraya ışınlasın.
Sizi benim bu, bu arada benim adım gıcık kız, gıcık kız. Gıcık kız değil, gıcık kız, gıcık. Sen ne kötü. Al sana Dogi. Mal Dogi.
Bak.
Kaç. Kaç Dogi'den kaç. Kaç. Kaç.
Kafam koptu benim. Kafam koptu benim.
Arkadaşlar çok komik gülüyorum ya.
Arkadaşlar bunu kafam koptu.
Çok komik gülüyorum. Çok komik gülüyorum.
Hadi hadi gidiyoruz.
Hadi.
<laughs> Gıcık kız olarak ben de gelmeliyim ama kırdı.
Kız kız.
Bu arada bu arada bu arada hashtag hashtag gıcık kıza aşık oldum yazabilirsiniz.
Kız kız.
Ha. Şaka yaptım, gıcık kıza aşık oldum ne? Gıcık kız gıcık.
Gıcık kız.
Hayır.
Hadi gidiyoruz.
Hash şu, durun. Hashtag gıcık kız gıcık kızı gıcık kız çok gıcık yazabilirsiniz. Çünkü gerçekten gıcığım. <laughs>
Portakalı seviyor mu portakalı?
Portakalı mı? Hayır, portakalı sevmem.
Hadi gidiyoruz. Bu kadar oyalanma yeter.
Sevmiyor mu?
Bu, bu gıcık kız olmayacak la.
Tamam.
Portakal. Lan beni niye atıyorsun ya? Beni niye atarsın yani? Beni nasıl atarsın yani hani? Nasıl yani hani? Beni nasıl atarsın mesela?
Bu videoda bayağı bir güldüm.
Öldüm bu videoda. Öldüm.
Al sana ölme.
Arkadaşlar bu videomuz bu kadar. Beğenmeyi, like atmayı, abone olmayı.
Görüşürüz.
Görüşürüz.